Merhaba sevgili oyun arşivi izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Warzone'a devam ediyoruz. Birkaç maç yapacağız. Şöyle vuralım kıralım, o tarzda bir video olacak. Plunder Money oynayacağım. Daha rahat başıboş oynayabilmek için. Çünkü timle oynadığımız zaman mecburen timi takip etmek zorundayız. Çünkü herkes bir başarı için buraya giriyor. O yüzden Plunder Money'e giriyorum arkadaşlar. Bakalım parada birinci olabileceğiz mi? Zorlayacağız şansımızı. Umarım güzel bir maç çıkaracağım. Keyfini çıkarın, arkanıza yaslanın ve beni izlemeye devam edin. İyi seyirler dostlarım. Evet, timimiz oluştu. Çaylaklardan oluştu tim. Belli ki sezona yeni girdiler. Daha rankları bir. Benim 30 bir şey değil ama ben çok kasmıyorum. Kassam 100 ranka da çıkarım ama uğraşmıyorum bu aralar. Diğer oyunlarla da uğraştığım için yüklenemiyorum bir oyuna.
Get yourself sorted. We'll be deploying shortly.
Evet, ben bu silahımı geliştirmek istiyorum, Grau'yu. Yani gelişti silahım da altın kaplamayı açabilmem için parçalayacağım ulan. Geliyorum ulan. Of. Abi kim kime dumduma ya. Kim kime dumduma ya. Ne oluyor ya? Geliyorum, beni bekleyin dostlarım. Sert çıktı. Sert çıktı. Nefes aldırmadı, yemin ediyorum. Nefes aldırmadı ama işler değişecek. İşler değişecek. Sevgili dostum. Bekle beni orada. Bu sefer işler değişti.
Hostile dropping into the area. What? Warm up done. Time to on.
Bu sefer işler değişti. İntikamımı aldım. Rövanşımı aldım. Haydi bakalım. Hangi bölge? Atraksiyonun bol olduğu bir yer şuralar. Ben buraları seviyorum. Genelde hep buraya oynarım. Şurada bir şey var. Kontrat. Kill kontratı. Bounty. Kill Bounty. Red Dead Redemption'daki gibi aynı.
Copy.
Bounty yapacağız.
Secure cash by completing contracts, looting, or eliminating targets.
Evet dostlarım. Battle maçımız başlıyor. Uçaktayız. Hangar bölgesine uçacağız. Oraya atlayış yapacağız takımımla birlikte. Bakalım başarı sağlayabileceğiz mi burada? Ayakta kalmak çok önemli. Haydi bakalım. Go go go. Aa, birileri havadan bir şeyler atıyor. Evet, birileri paraşütün üstünden atıyor ama ben onu hemen... Ana! Yanımdakini görmedim. O benden sandım.
Görmüş olduğunuz gibi gafil avlandık. Çok pis vurulduk. Oo, buralar karıştı karıştı. Çabuk at beni, çabuk at beni. Çabuk at beni, karıştı buralar. Harikasınız, harikasınız. Kaldır, kaldır, kaldır. Haydi ölme. Çok güzel. Çok güzel, ölme. Ölme, devam et. Ölme, devam et, geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Sıkı durun. Oo, hiç kilim yok. Hiç kilim yok.
Enemy dropping into the AO. Bounty target.
Bu ne baba ya?
Enemy UAV overhead.
Ama sikerim ha. Sikerim yapacağınız işi ha.
Tango.
Ses kas biraz. Ses kas. Geliyorum, dayanın. Dayanın.
Waypoint marked. Move. Hostile rally point. Standing by.
Yok artık ya. Yok artık ya. Abi takımı haşat ettiler bizim ya. Dayan dostum, geliyorum ya. At beni oraya, at beni oraya, oraya at beni. Orada çok şeyler olacak. Allah kahretsin ya. Heh, tamam. Uzak ama olsun.
Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead.
Güm. Can çekişmektense ölmeyi yeğlerim.
Waypoint marked. Never mind. Marking rally point. Cancel, cancel. Enemy UAV overhead. Enemies here. I was mistaken. Enemies here. Setting waypoint.
I'll handle it.
Mover.
Hostile dropping into the area. Watch the sky. Hostile dropping into the area. Watch the
Of. Yemiştik ne güzel ya. Son dakika. İyi gidiyorduk. Renk açtım arkadaşlar. Başta söylemiştim size renkini. Yani renkleri tamam açıldığı zaman altın kaplama açacak. O yüzden bu silahla kill almaya çalışıyorum sürekli. Hello bro.
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Türk müyüz?
Are you Turkey?
Ben de Türk'üm. Hoş geldin. Arkadaşların varsa çağırabiliriz takıma. Var mı listende arkadaşın?
I don't understand what you say.
Do you speak English?
Don't speak English. I am from Turkey. Speak Turkey.
Okay, I get it.
Plunder money?
Okay, да, plunder.
Okay.
Go.
Go.
Enemy soldier incoming.
Auf jeden Fall, da war mit dem im Interview, da hat Mike Tyson gesagt, würdest du Gervonta Davis herausfordern? Dann sagt Ding, Ryan Garcia, Mike Tyson schlägt ihm so, würdest du Gervonta Davis herausfordern?
Was? Ja.
Dann sagt der Ding, Ryan Garcia so, natürlich und so, bla bla, voll die große Fresse. Und dann sagt der Kameramann, sagt so, Wa alaikum salam.
Selamun aleyküm gençler.
Dann sagt er so, Ding, <laughs> das war so lustig. Dann sagt der Kameramann, ja, ich weiß, Gervonta Davis am Telefon. <laughs> Also Videotelefon. Dann sagt er Ding,
Oh.
Krass, Alter.
dann sagt er so, hey Tank, let's go, this motherfucking nigga wants to fight, der scheiß Nigger will kämpfen. Und sowas wie.
Playtime's over, mate.
Und du siehst
Yeah nigga.
You're going to
mein Gesicht, der war eigentlich gar nicht für das Gespräch vorbereitet.
Aha.
So, weißt? Aber jetzt so, der Kampf steht jetzt anscheinend.
Geil.
Also, muss halt nur noch Ding halt. Offiziell haben wir nur noch.
Hammer.
Takım arkadaşlarını oluşturmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Das war
Aktif oynayanları davet ediyorum sürekli.
Digga, krank.
Çünkü aktif oynayıcı bulmak zor biraz. Yani herkes aktif ama arkadaşlık isteklerini kabul etmeyenler
Secure cash by
Wohin?
çok veya
completing contracts, looting, or eliminating targets.
Superstore.
arkadaş olsa da adamlar
Superstore.
Bruder, warte, wir wollen
gelmiyorlar partilere. Böyle aktif partilere giren ekipleri mutlaka
Hä?
gehen schön dahin, Alter.
hemen yakalıyorum.
Aber wir gehen runter wieder. Wie immer. Erst runter und dann hoch.
Ja.
Komm, Bruder, komm mit.
Der Victor, Bruder, pass auf, da ist noch.
Runter,
Da ist einer. Bruder, pass auf! Geh raus, komm nicht zu mir, komm nicht zu mir, komm nicht zu mir, da ist einer. Pass auf, da kommt er.
Ah, fuck.
Nice.
Einen hatte ich noch, aber der andere. Komm, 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 komm. Go, go, go. Nice, nice. Nice.
Thank you.
Nice, geil. Nice.
Good, good, my friend. Good, good, my friend.
Enemy UAV overhead.
Ey, warum machst du dich lustig über mich, du Arsch?
Setting vehicle as route point.
Go, go on top. Go to the top.
Enemy UAV overhead. Enemy dropping into the AO.
Come, let's go. Go, champ. Go.
Bounty target has been marked. Kill 'em. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Enemy UAV overhead.
Behind me, behind me.
Stand by. Mark an LZ.
Ah Allah ya.
So, bist du oben schon auf da?
Ja, Bruder, hast du das nicht gehört? Ich hab Alter, ich hab gesagt.
Nein, ich guck.
Komm, Bruder, Bitte, komm gleich. Jetzt komm aufs Dach.
Wo muss ich hin? Markier mir mal kurz, damit ich weiß, wohin.
Okay, warte. Dahin.
Indicating waypoint.
Hinter der Leiche.
Enemy UAV overhead.
Where? Come, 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 Koya, come. Come, my brother, come, I help you.
Under hostile fire.
Come here, come here. He comes, he comes. There, there, there. Ah, shit.
Oh my god.
Nice. Nice, Bruder. Bruder, komm. Komm, aber.
Thank you bro.
No problem.
Hostile dropping into the area. Watch the skies. Be advised, enemy team is tracking your location.
Der Typ ist K.O.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
No, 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 no! Ja, da, da, da.
Incoming.
Bruder, pass auf, das sind voll viele Gegner.
Enemy soldier incoming.
Komm und helf dir.
Scheiße!
Ey, komm here, are you good, man? Are you okay?
Bruder, such dir noch Geld abliefern. Geh da hin.
Objective failed.
Da rechts. Ah, okay, Mann. You got rechts, go on the right side, here.
Hostile dropping into the area. Watch the sky. Enemy UAV overhead.
Oh, you need help. I come, I come.
Oo, sniper.
I killed him. No! Oh, behind me, behind me! Ey, Bruder, komm!
Abo, işler karıştı.
Warte, ich komm zu dir, ich komm zu dir, chill, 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 ich komm zu dir. Chill, Bruder, geh runter, geh runter, geh runter, Bruder, geh runter, geh runter, geh runter.
Çakıyorlar bize dayı.
Sniper, Leute, Bruder, wir müssen nicht aufhalten. Ja. So, Alter. Ey, ey, Bruder!
Knowledge waypoint coord. Marking rally point.
Wo, Alter? Von da hinten mit dem Sniper.
Knowledge waypoint coord.
Bruder, beweg dich.
Hostile dropping into the area. Watch the sky.
Bruder, helf mal.
Oo, sniper.
Ja, warte.
Da ist ein Sniper auf dem Dach.
Ey, komm, ey, komm.
Der Wichser, Alter. Bruder, der ist auf dem anderen Gebäude. Ich geh da hin, ich fick den, Alter.
Ah, Clusterschlag, Clusterschlag. Go, let's go down, let's go down. Ah, nein! Hier, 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 hier. Jawohl.
Enemy soldier incoming.
Bruder,
<laughs>
Ruhe, wir brauchen Hilfe.
Oh shit.
Fuck, Mann, Alter. Motherfucker, Alter.
Neler oluyor arkadaşlar burada ya?
Alter Mann!
Alter, fick dieses Spiel.
Arkadaşlar bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz.
Egal, ich komm vor dich, komm.
Ja, voll Ding, Alter, Panzerung.
Yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz videomu.
Der Wichser.
Komm hier, komm, komm, let's go.
Wir müssen zusammenbleiben.
Kill each other, motherfucker. Komm, geh mal hoch. On the top.
Panzerung, Alter.
Ich hab eine hab ich von.
Ah ja.
Enemy dropping into the AO.
Oh, ja, ich war auch mal wie vor der Rückwärts.
Adamı tam vurdum, öldüm. Az daha sıksaymışım olurmuş. Güzel maçtı.
Be advised, friendly precision airstrike inbound. Allied cluster strike inbound. Hostile dropping into the area. Watch the sky.
Enemy soldier incoming. Be advised, enemy team is tracking your location. Objective updated. Secure that position.
Gerizekalıya yardım edeceğiz diye öldük, iyi mi?
Objective updated. Secure that position. Recon intel secured. Solid work.
Do it.
Enemy UAV overhead.
Do it.
Parayı indirelim baba.
Son anda parayı indirdik. Bir sonraki Warzone videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Allah'a emanet olun.